Selam ve hoş geldin. Bu derste size renk paleti hazırlamayı göstereceğim. Peki bu renk paleti niçin gerekli? Ve neden kullanmalıyım? Bir tasarımcı olmanın en temel kurallarından birisi renklerin dilinden anlamaktır. Renk seçimi çok önemlidir. Renkler tasarımı muhteşem gösterebileceği gibi vasat ya da vasatın altında da gösterebilirler. Bir projeye başlamadan önce öncelikle renk paletinizi oluşturmanız gerekir. Yapacağınız görsellerle ürününüzü ön plana çıkarmak, dikkat çekici kılmak ve satışınızı kolaylaştırmak için renk paleti kullanmalısınız. Firmalar renklerin psikolojik gücünden faydalanarak logolarını ve reklamlarını hazırlarlar. Renklerin psikolojiye etkilerine çok kısa şekilde değinmek istiyorum. Kırmızı renk enerji, dikkat çekme, cesaret ve tutkuyu temsil eder. Özellikle gıda sektöründe çok kullanılan renklerden biridir. Marketlere gittiğinizde çikolataların paketlerinin genellikle kırmızı olduğunu fark etmişsinizdir. Turuncu, iyimser, yaratıcı, eğlenceli ve bağımsızlığı temsil eder. Aynı zamanda da iştah açan bir renktir. Sarı, mutluluk, fırsat, pozitif duygu ve coşkuyu temsil eder. Yeşil ise büyüme, uyum, güven ve zerafetin sembolüdür. Mavi deyince aklımıza özgürlük gelir, güvenilirlik, bilge olmak ve neşe. Mor ise gizemin rengidir. Hassasiyet, hayal gücü ve ruhani konular moru temsil eder. Pembe ise sevgiyi, oyunculuğu, hayranlığı ve çocuksuluğu temsil eder. Siyahsa güç, otorite, disiplin ve zerafetin rengidir. Peki renklerin dengesi nedir? Öncelikle markanız için vurucu renk olan bir tonu seçmelisiniz. Temel renk şemasında birincil renk %60, ikincil renk %30, vurgu rengini de %10 seçmelisiniz. Markanızın kişiliğini oluşturun. Öncelikle markanızın kimlere hitap ettiğini belirlemeniz gerekir. Mesela erkeklere hitap eden bir alandaysanız biraz daha sert renkleri seçebilirsiniz. Kadınlara hitap eden bir alandaysanız daha yumuşak, geçişli renk tonlarını tercih etmelisiniz. Çocuklara yönelik bir alandaysanız daha cıvıl cıvıl renkler tasarımlarınızı ön plana çıkaracaktır. Tasarımlarınızda kontrastlık oluşturun. Peki nedir bu kontrastlık? Renklerde nasıl ortaya çıkar? 3 ana rengimiz, 3 ara rengimiz vardır. Sarı, kırmızı ve mavi ana renklerimizdir. Bu renklerin karışımlarından mor, yeşil ve turuncular oluşur. Sarı ve mor birbirinin zıt rengidir. Yani kontrast renklerdir. Aynı zamanda birbirini tamamlarlar. Sarı zemin üzerinde mor çok dikkat çekici durur ve birbirlerinin gücünü arttırırlar. Yeşil ve kırmızı kontrast renklerdir. Mavi ve turuncu kontrast renklerdir. Bir de siyah ve beyazımız var. Bunlar renk değil, ışık varlığı ve yokluğudur aslında.
Siyah ve beyazın karışımındansa gri tonları oluşur. Oluşturduğunuz birincil ve ikinci renkleri kullanırken yazıların okunması gibi çok önemli bir kurala dikkat etmeniz gerekir. Kontrastlık renk tonları ile olabileceği gibi açık koyu değerlere dikkat ederek de oluşturulur. Sayfada gördüğünüz görsel üzerinden yola çıkarak bir renkpaleti oluşturdum. Bu renk paletini nerede kullanacağım? Kendi YouTube kanalım için bir banner tasarlamayı düşünüyorum. Bir sonraki derste size banner tasarlamayı göstereceğim. Ben mavi tonlarını çok seviyorum. Denizi çok seviyorum ve sanatla terapi anlattığım için ferahlık ve rahatlık veren renkleri tercih etmek istedim. Ve bu görselde bana bu hissi verdi. Bu yüzden bu görselden yola çıkarak bir renkpaleti oluşturdum. Şimdi çok kolay olan bu renkpaleti hazırlama işini size göstermeye başlıyorum. Öncelikle sayfamı istediğim bir ölçüde açıyorum. Benim sayfamın ölçüsü, imaja geliyorum, Image Size. Buradan sayfa ölçümü görebilirsiniz. 2626'ya 1328, rezolüsyonda 300 kullandım ve piksel olarak ayarladım. Open'dan görselimi çağırıyorum. Tutup çalışma sayfama atıyorum. İstediğim gibi büyütüyorum. Daha sonra View'den Show'a geliyorum. Show'da Grid'i işaretliyorum. Grid, bölünmüş kareler demek arkadaşlar. Bu kareler bize çalışmamızda yol gösterecek. Seçiciye gelip buradaki karelerden faydalanarak dikdörtgenler oluşturuyorum. Ve yeni bir layer açıyorum. Şimdilik buna siyah renk atıyorum. Alt tuşuna basarak çoğaltıyorum. Shift'e basıyorum. Aynı hizada yanına yerleştiriyorum. Şimdi ikisini seçiyorum. Tekrar alt tuşuna basıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Bu arada Shift'e basıyorum. Hizalı bir şekilde geliyor. Şimdi dördünü beraber seçiyorum. Alt tuşuna basıyorum. İlerlerken Shift'e basıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. 10 tane dikdörtgenim oldu.
Ok tuşuna basarak seçtikten sonra konumlandırabiliriz. Şimdi bu gridlere ihtiyacım kalmadı. View'e geliyorum, Show'a geliyorum, grid'i kaldırıyorum. Burada gördüğünüz gibi beyaz, turkuaz ve maviye doğru bir geçiş var. Bunun zıt rengi olan turuncu tonları var. Çoğunluk olarak mavi tonlarını kullanacağım. İlk dikdörtgenimizi beyaz yapıyoruz. Layer'imizi seçtik. Kovamıza geldik. Rengimiz beyazda ve beyazı tıkladık. Hemen FX'ten bir stroke veriyorum. Damlaya geliyorum. Damlayı resmin üzerinde sola tıklayarak gezdirdiğim zaman renk tonlarının nasıl değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeysem o rengi alıyor. Şu an en açık tondan başlıyorum. Seçtim. Kovayla boşalttım. Diğer dikdörtgene geliyorum. Tekrar damlaya geliyorum. Ve biraz daha koyu tonlarına doğru gidiyorum. Kovayla boşalttım. Evet arkadaşlar, renk paletimi oluşturdum. Bundan daha farklı tonlarda da seçebilir miydim? Evet, seçebilirdim. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunu şimdi kaydediyorum. Şimdi diğer çalışmamı da açmak istiyorum. Buradaki renkleri diğer çalışmamın yanına getiriyorum. Şöyle kenara alalım. Aynı resimden birbirine yakın iki farklı renk paleti oluşturmuş oldum. Siz de kendi zevkinize göre bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Kolay gelsin.